Evet. Çok mu yazın? Evet. Nasılsınız? Merhabalar. İyi, merhaba. merhaba. İyiyim. Sizleri sormalı. Sağ olun. Nişantaşı günü. Evet, Nişantaşı günü. Şimdi e, okul provasından çıktım. Çok güzel bir diziyle geliyoruz. Yazın, e, Mayıs ayında inşallah e, ekranlarda olacağız. Çift dişilik o da diye romantik komedi bir Ondan sonra güzel, e, ekip de güzel. E, ondan sonra şahane. Daha önceki projelerinizde de yazın çalışmıştınız galiba. Yani. Evet, öyle 10 yıl önce kiralık aşkla. O da yaz dizisiydi. Valla bana yaz işleri uğurlu geliyor. Uğurlu geliyor, Ön, geliyor değil mi? Öyle söyleyeyim. <laughs> uğurlu geliyor Kariyeriniz için o bir uğru var sanıyorum. E tabii güzel bir şey yani. Yaz, yaz işleri güzel, keyifli. Umarım seyircilerimiz de beğenir. Şu bir süredir de. ekranda yoktunuz. Özel bir sebebi var mı? Yani ee, yani yoktum evet. Dört yıldır e, yoktum. Özellikle hani Gündüz Kuşağı çok uzun yıllar çalıştım. Bir sene falan. Ama ben hani oyunculuk benim asıl mesleğim. Ben de boş durmadım. Tiyatro yaptım. Bir sürü film çektim ettim ama asıl mesleğim oyunculuk. Herhalde burada ilerlemek istiyorum. biraz de vefasız olduğunu düşünüyor musunuz? var. Her sektörde var ya. Bizim sektörde de var, başka yerlerde de var. Yani millet öldüğüyle kalıyor vallahi bu sektörde. İki gün hemen fotoğraf koyuyorlar. Yani üç gün unutuluyor bu insanlar. Yani özellikle çok değerli, çok kıymetli oyuncularımız, sanatçılarımız çok var ama yaşarken onların yanında olmak çok daha kıymetli. öldükten sonra bir değeri kalmıyor bence. Bu biraz neden kaynaklanıyor olabilir? Yani artık Günlük ilişkilerin bozulmasından mı? Yani, yani herhalde artık çok şöyle, değer, değer çok oluyor herhalde anlatımı yani, kadarıyla. Evet. Ondan sonra evet. e, tabi bunun da çok etkisi var. E, bir de aynı zamanda e, çok tüketime yönelik yaşıyoruz her şeyi. Yani bir şey başlıyor, bitiyor. O başlıyor, o bitiyor. Biri çıkıyor, ünlü oluyor. Sonra yok oluyor. Yani değişik bir sistemin içindeyiz. Peki. Siz sizden ne onun dışında? Onun dışında valla... iş güç e, dışında diyelim. Kilo, kilo verdim. Güzel bir 15 kilo falan verdim. Daha da vereceğim inşallah. İşte biraz spora, diyete. Çok zorlanıyorum. Özellikle diyet şeyinde falan. Ama e, kilo çok kötü bir şey ya. Valla yani çok sağlıksız bir şey hakikaten. Ne zamandan beri bu şey var? 2 aydır. İki aydır. Hikayedir. Sürekli nasıl sürekli besleniyorsun? Spordayım. Zorlanıyor musunuz? Peki en kilolu ne yapmak zor ya da güç oluyor. Ya Neden ben, ben karbonhidrat hastası bir adamım. Makarnasız, pilavsız, ekmeksiz asla doyma şeyim yok benim. Onları hayatımdan çıkardım. Öyle otçul e, besleniyorum. Salata yapıyorum her gün kendime fenalık geliyor ama yapacak bir şey yok. Kilo vermek şart çünkü çok pilavmış. Ameliyat düşünülmüyor. Ameliyatı karşıyım ya. Kork, kork, korkuyorum. Ya o mide ameliyatları falan oluyor ya. Birkaç kişiden böyle bir şey duydum. Yok olamam ben. Bir de zaten narkoz korkum var. Narkoz korkum olduğu için herhalde olamam. Bilmiyorum. Allah korusun. Allah. Im. Ama tabii ki çok biliyorsunuzsa böyle çok obezsem, böyle yürüyemeyecek bir haldeysen tabii doktorların kararı. Ona bir şey diyemem. Ama spor diyet en güzel e, Korumak yani vermek kolay da ve korumak zordur. Derim. Korumak değil. zaten. Şimdi ben veriyorum da nasıl koruyacağımı düşünüyorum. Hmm. Ben Beni iki ay sonra görür müsünüz? 150 kilo. Güzel <laughs> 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 ama, ama yok yok koruyacağım. bu kadar verdik. Onu bir korumak lazım yani. Kesinlikle. Kesinlikle. Teşekkür, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.